Aha açtım kanka.
Ananı satayım. Bir dakika. Aç, açtın da kanka, giriş yaptın mı?
Abi dur, giriş yapmayı unuttuk değil mi? Hadi yapalım. Arkadaşlar bugün
Hop bir tane Rus öldü kanka. İkinci Rus öldü kanka. Üçüncü Rus öldü kanka. Öldü kanka, tüm Ruslar öldü.
ay
Dördüncü Rus öldü kanka. Öldü dördüncü Rus.
helal kanka. <laughs>
Ruslara yasak oğlum bu oyunda. Oynamayacaksınız oğlum bu oyunu. İstemiyorum ben.
Flash mı attı bu?
Yattı yattı. Ha, flash attı kanka bana, artistik yapıyor, öldür onu.
Flash mı attı bu? Tamam.
Oğlum sen flash atmanın anlamını biliyor musun kanka ne demek? Aa bıçak taktı bana.
Arkadaşlar ne yaptı ne yaptı? Tamam arkadaşlar şimdi
Bıçak taktı bak mavi.
özel adam öldürme taktiğimi bakın özel adam öldürme taktiğimi bu videoda özel göstereceğim şimdi.
Mavinin hakkını ver. Hakkını ver. Gizli, <laughs> gizli adam öldürme taklidini yap bu adama.
Arkadaşlar bu tekniği xantares bile bilmiyor bak. Bak. Inır'ı attın.
Oğlum mavi mavi yanlış adamı vuruyorsun ama.
Oğlum di diskti işte buydu. Flash atan buydu.
Flash adam böyle da. Bıçak taktı diğeri de bana.
Biz flash atanı... He hangisi?
Mavi.
Tamam beklesin. Hangisini öldüreceğimi şaşırdım. Bana vurdu. Bana bana vurdu.
Hayırdır oğlum o? Hayırdır o?
Gel buraya gel. Gel oğlum buraya gel.
Nasıl kim bu arada?
Tamam. Çok çok iyi kanka.
Nasıl?
Dehşet bir şeymiş kanka.
Harbi oğlum adam akıllı sen ama.
Bakayım. Fena değil, iyi.
on dolar kanka bu. Geldi mi? Helal.
Ay.
Geldi oğlum geldi.
xantares böyle vuruş atabilir miydi kanka?
Abi xantares kim oğlum? Hadi be.
Kim oğlum o xantares kim?
O xantares kim oğlum? Onu getirin lan buraya.
Bizim adam yattı aşağı.
Long kanka oyun long. Öldü oğlum. Ezik Rus. Ay senin Rus gibi ayağını satayım ya.
Lan, ne yapacağım kanka yirmi canımla?
Sendeyiz oğlum sendeyiz. Side'da var bir tane. Short'ta bu yok. Side var side. Short yok oğlum. Long long var long var.
Allah kahretsin.
Oğlum <laughs> uyur gezer misin kanka sen?
Oğlum her yerdeler, şuraya bir baksana.
Oğlum kaç kişi vardı ki? üç kişi mi vardı?
Ee, sanırım.
Ne diyor lan? Ne diyor oğlum Rus ne diyor?
Ne diyor kanka Rus?
Tövbe estağfurullah. İlla öldürtecek kendini ya.
Hangi Rus söyle kanka bana çabuk.
Dur oğlum bir, o kadar erken öldürmek o kadar az bir şey bekledik. Bir iki tur daha geçsin öyle.
Gizli adam öldürme taktiğimizi... Oğlum. Al bunu.
Bura bura. Oğlum dur dur öldürme şimdi.
Bunu da al. Bunu da al. Smoke smoke atıyoruz kanka, bu yeni taktik. Adam geldi. Hileyi gördün mü kanka? Bu arada hile açmış yani bu adam.
<laughs>
Oğlum otomatik kafa vurma hilesi, adamın ismi de C S sıfır bir.
Otomatik kafa vurma hilesi.
Hileyi kapatsın kanka bu adam. <clears throat>
Ha o.
Zaten vurmuştun da neyse.
Geldi.
Sana yeni bir bıçak lazım kanka bence.
Aynen. Bıçakların hazır fiyatı düşmüşken alınabilir de. O kadar param yok maalesef.
Videoda olmasam bir şey derdim de.
Ne derdin? Ya oğlum şakası bayağı yarı, yarı fiyatına düştü bıçaklar yeni güncellemeden sonra gör. Biliyor musun onu?
Biliyorum.
Şu an o kırk dolar elli dolar falan bıçak var şakası. Ama yine çok pahalı kanka yine. Şurada bir biri var ona bir. Abi ben oraya bakmadım mı kanka?
Ay Allah kahretsin.
Ay senin o elin ayağına ya.
O C S sıfır bir hile kanka.
Neyse.
Açmış açmış oğlum.
Easy. Açmış açmış oğlum, kesin açmış bu adam ya. Açmış açmış kesin açmış bu adam. Kapat oğlum, adam akıllı oynayalım.
Kapat oğlum hileyi, kapat ya.
Oğlum C S alttan dire sıfır bir kesin hile kanka. Adam zaten C S'nin kurucusu birader, baksana adamın ismi bile C S oğlum. Ya da kendine hile mi varmış acaba?
Bu adam xantares mi yoksa kanka?
Matrix'ten kaçan adam olabilir mi bu?
xantares pik geliyor şimdi kanka Deagle'la.
Oğlum kesin xantares lan bu adam. Oğlum olmayı olamayız.
xantares kim oğlum ya? O adam kim kanka? Tokatlarım ben onu.
Ha tabii oğlum o kim yani? Oyunu bilmeyen random biçer kanka, onun da şimdi şey yapmayın çok.
Kanka mermiler ben mi tutturamadım? Yerinde durup sıktım bir de.
Olur olur öyle olur. C S alttan dire sıfır bir.
altmış dört pingin.
Abu alttan dire sıfır bir.
C S alttan sıfır bir hileyi kapat.
Oğlum Abu alttan dire sıfır bir de kesin hile bu arada.
Beklesin oğlum o.
Oğlum bunlar denk mi gelmiş lan? C S alttan tire sıfır bir ile Abu alttan tire sıfır bir. Arkadaş ekli değiller oğlum birbirlerinde. Oğlum denk gelmişler lan herhalde.
Büyük denk gelme. Oğlum ikisi de yeni hesap olduğu zaman yeni hesaplar birbirine arkadaş ekleyemiyor ya. Lobiden girmiş olabilirler. Ben Deli Şapkacı Şako'yu da ekleyemiyordum ya.
Ya oğlum mal mıdır nedir kanka bu ya? Bir tanesi bir H P bu arada. Oğlum bu keleşi nereden buldun?
Yerde.
Satal iki yüz seksen sekiz. Oğlum sağda biri var.
Sensin.
Nice. Bir tane daha var.
Gördün mü hileyi?
Helal. Kesin hile oğlum. Sprey yememe hilesi açmış kanka.
İzle bak.
Hile. Görüyor musun? Bak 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 bak.
Oha! Smoke arkası yok artık kanka.
Ya bak bak bak.
Bomba takip etme hilesi.
Abi kesin hile. <laughs> Bomba takip etme hilesi.
Bomba orada beni takip etti.
Bak görüyor musun? Bak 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 bak.
Bak oğlum.
Abi. Kesin hile. Abi.
Hileyi kapat kanka.
Kapa o.
O ne öyle? Oç.
Kesin hile. Oğlum adam kesin hile ak. Eh. A W P oynayalım ya.
Hileyi kapatın kanka, açmayın hileyi ya.
Hile açmak günah oğlum, günah açmayın.
Teorik olarak günah.
Açmayın oğlum, hile açmak günah.
Hile açmayın beyler.
Açmayacaksınız kardeşim.
Yalnız
Ne?
yardım.
<laughs>
Kanka nasıl vurduğumu görmen lazım ya.
Onu gördüm de. Hile açmayın günah. O sırada o bizim şey. Bir tane şey yoldaş maçı vardı ya, hatırlıyor musun?
Ay. He he, benim koşup rastgele vurduğum.
Her la benim benim. Vardı ya hile.
He.
Hile klibi bir tane.
Bir dakika.
Yukarıya bak.
Oğlum ne yapıyor bu?
<laughs> Sen nasıl öldün oğlum beni? <laughs> Hatırlamıyor musun? Bak gel gel. İzle beni.
İzliyorum.
<laughs> Şöyle bakıyordum adam öldükten sonra.
He tamam tamam, sen onu diyorsun.
Evet evet. Ama eğlenceliydi ya harbiden.
Ben şey diyorsun sandım, benim koşarak körken Deagle'la vurduğum anı diyorsun sandım bir an.
Yok oğlum. Bu adam gelse gelse buradan gelir ya. Ya da geldi.
Yalnız.
Nerede ki çocuk?
Xantares pick.
Bak xantares pick. Tam bir daha.
Çok iyi. U S P ile at lan onu. Ay. xantares pick.
Ondan.
<laughs> Ay. Ne yaptı?
<laughs> Ne yaptı o? Ne yaptı o?
Ne yaptı oğlum o?
Ne yaptı alo? Onu al al. Kellesini al oğlum onun.
Tamam şimdi.
İnfazını ver oğlum onun.
Şimdi özel adam öldürme taktiğime geçtik arkadaşlar. Son kez gösteriyorum. Yoksa bu taktiği yüksek ihtimal.
Oğlum son hakkın mı bu senin?
Yoksa hani bu taktiği de...
Aa ban yedi lan. Bak senin taklidi yapamadı, ban yedi kanka.
E işte oğlum yapamadı bak. Direkt oyun başından şey mi vurulur?
Aa
Zeus mu vurulur?
tabii oğlum oyun başından Zeus direkt ban sebebi kardeşim.
Yani önce böyle bombaları atıyorsunuz arkadaşlar. Nerede o adam? Bu muydu? Bu muydu Emre?
Kanka buydu buydu.
Tamam bekle.
A W P'si var bak senin bayağı A W P oynayasın yok muydu?
Kanka A W P ne kadar güzelmiş. Benim bayağı A W P oynayasım vardı ya. Çok sağ ol. <laughs> Tamam arkadaşlar, A W P'yi aldık.
Tamam kolay da. Oğlum biz bir de iyilik peşindeyiz.
Oğlum.
Yo yo öyle bir şey yok kardeşim.
<laughs> Hayırdır lan?
Yok kardeşim. Öyle bir şey yok kardeşim.
Hayırdır oğlum? <laughs> Ne diyor kanka bu? Aha.
Oğlum A'ya plant almış adamlar kanka.
Oğlum bizi kör etti. Ya oğlum. Adamlar flash'ı bize atıyor ya.
Oğlum biz kaydı içindeyken vurdunuz mu kanka? Şey vurmadınız mı?
Kanka hileyi gördün mü?
Hayır. Hile abi kesin iyi oğlum. C S alttan tire sıfır bire baksana kanka sen.
Oğlum.
Tövbe.
Yeter yeter C S.
Yok kanka ben sana taktiği söylüyorum. Al X M'e. Hile öldürme taktiği bak bu. X M al.
Hangisini alayım?
<laughs> Al kanka X M pompalı var ya.
He, aldım kanka.
Abi tam kalkan çek, iki tane de flash al bu. Çabuk. Çabuk longa gel çabuk çabuk.
Aldım kanka.
Oğlum çabuk ol alo.
Long neresi kanka?
Oğlum long long alo long uzun uzun.
Allah Allah, çok yardımcı oldum. Ben senden long'un uzun olduğunu bilmiyordum kanka.
Kanka bak hile öldürme taktiği bunlar. Gel.
Geldim.
Bak hile öldürme taktiği. Burada duracağız gel.
Ömür boyu buradan çıkmayacağız değil mi kanka?
Aynen aynen. Hile öldürme taktiği.
<laughs>
Bizde bizde dur. Hadi unutmuşlardır ya bizi, bir çıkıp baksak mı?
Kanka birisi orada bekliyor bu arada.
Kanka sol. Allah! Bir öldürmesi taktiği.
Beklemiş mi orada kanka?
Aynen ben beklemiştim. Bak C S alttan tire sıfır. Oğlum görüyor bizi. Görüyor ki bekliyor. Bak kanka kesin hile kesin.
Hile oğlum, böyle bir hile yok kanka.
Abi böyle bir hile yok. Bak oğlum bu da süper duper taktik. Bunu da kimseye söylemem. Aa S S geldi.
Oğlum. İşte bu.
Oğlum çok kolaysınız kanka.
Are you right on? You right on.
Yemin ederim çok kolaysınız ya.
Geldi kanka geldi.
Tek elimle oynadım bu arada.
Vallahi ben ayağımla oynadım kanka.
Hadi bakayım.
XANTARES karım oldu bu arada kanka.
Abi bitir bitir kanka, burada bitsin. Çok da orta videoya gerek yok.
Bitiriyorum beyler.